Herkese merhabalar. Bugün İş Bankası'nın iştirakleri fonu ile karşınızdayım. Bu ara güzel bir düşüş yaşıyor. Son bir aydır yüzde e, eksi altı kaybetmiş bir fon. E, aylık olarak açabilirse eğer ki. Şimdi mesela dokuz yüz sekiz liralardan Şubat'ın on beşinde dokuz yüz sekiz lirayken önce bir sekiz yüz yirmi liraya, oradan da bugün sekiz yüz elli üç liraya geldi. Şimdi bugün itibariyle, yani on yedi Mart itibariyle bir aylık olarak yüzde altı ekside. Ben öyle uçan kaçan fonlardansa ya da uçan kaçan hisselerdense, eğer ki hisse senetleri ya da e, şirketler sağlamsa düşünce düşenin dostu olmayı iyi eğiliyorum. Şimdi burada mesela yıllık olarak açarsak gördüğünüz gibi zaten şurada gösteriyor. Son bir yılda yüzde doksan sekiz kazandırmış. Açıklanan TÜİK enflasyonunun yüzde altmış beş civarı olduğunu düşünürseniz iyi bir oran. Sonuçta dolar ve altın e, ancak bu kadar artmıştır. Ve siz daha da düşükken şuralardan alsaydınız bu, bu karınız çok daha yüksekti. Belki yüzde yüz yirmi idi. Fakat dediğim gibi son zamanlarda iyi düştü. Bu arada hemen hatırlatmamızı yapalım, yasal uyarımızı yapalım. Burada yatırım tavsiyesi yapmıyoruz, yatırım danışmanlığı yapmıyoruz. Lütfen bu uyarıyı okuyun. Şimdi gelelim benim bunu neden sevdiğime. Burada görüyorsunuz T üç yeşil olan bir yılda altın kadar gitmiş neredeyse. yüzde doksan yedi altın gitmişken kendisi yüzde doksan sekiz gitmiş. üç yıllıkta, yani uzun vade yatırımlarında altını ve e, genel olarak hisse senedi fonlarının birçoğunu geçtiğini, bunun ortalamadır. Ortalamaya geçtiğini görebiliyoruz. yüzde altı yüz altmış dokuz üç yılda gayet güzel bir getiri. beş yılda kendisinin on bir katı kadar yatırım yatırımının on bir katı kadar getirmiş. Altını altında e, kendisine yapılan yatırımın beş yılda dokuz katı kadar bir getiri sağlamış. Özür dilerim. Şimdi bu fonun içinde neler var? Hemen onlara bakalım. FinTables üstünden hisse portföyüne baktığımız zaman İş, İş Bankası'nın iştirakleri olarak İş Bankası'nı alması gayet doğal. Bu arada yeni sekmede açabilirsem. İş Bankası şu anda güzel gidiyor fakat akışta göstereceğim bir haber var. Burada likiditeyi sıktıran önlemler aldı bizim ee, bankamız. Buna binaen Kredi kartı kullanımının bir miktar düşüşünü beklediği için borsa, İş Bankası'nın hisse senetleri bu arada düşüyor. Ben güzel bir şirket olduğu için İş Bankası bu düşüşte düzenli olarak alım yapıyorum. Şişe camı da aynı şekilde. İş Bankası'nın menkul değerler tarafı Anadolu Sigorta, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, üçü de bu, bu beşli sevdiğim şirketler. İş G Y O, Anadolu Hayat Emeklilik, ee, İş, İş Bankası'nın finans tarafı, İş, İş Yatırım, Sermaye Yatırım Ortaklığı ve Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın gayrimenkul tarafı yaptığı e, yatırımlar olarak gözümüze çarpıyor. Tabii burada hepsini eşit ağırlıkta vermiyor. Mesela İş Bankası'ndan şu anda yüzde yirmi beşini iş, işçiye oluşturuyor. Secam yüzde yirmi birini oluşturuyor. İ-, İsmen yüzde on üçünü oluşturuyor. Bu şekilde bir dağılım yapmış görüyorsunuz. Son zamanlarda da İş Bankası İsmen yatırımlarını arttırmış. İş, İş Bankası'nın yatırım tarafını almış ve azalttıklarına baktığımız zaman da T S K B'yi bir miktar azaltmış, Şişe Cam'ı bir miktar azaltmış, Anadolu Hayat Emekliliği azalttığını görüyoruz. Şimdi K A P tarafına baktığımızda fonun süresiz olduğu zaten belirtilmiş. Fonun izahnamesine bakacağız hızlıca zaten. Burada ulaşacağımız kanal var. Şimdi gelelim bizim fonumuz nasıl e, bir broşür hazırlamış ona bakmaya. Lütfen buraları da okuyun. Fonumuz yüksek riskli yedi, risk düzeyi yedi olarak gösteriliyor. Çünkü e, başka şirketlerle hedge etmediği için kendisini hep kendi bünyesinde olan şirketlerin arasında alsat yaptığı için e, risk düzeyi daha yüksek oluyor. Sonuçta mesela İş Bankası'nın başına bir şey gelse diğer taraflar da atıyorum İsmen ve İş Gayrimenkul'ün hisse senetleri de bundan çok fazla etkilenecek. O yüzden e, risk düzeyi en yüksek seviyede, altı bile değil yani. Fonda bu arada yıllık yüzde iki nokta on dokuz gider oluyor. Tabii bunun içerisinde saklama komisyonu, e, fon yönetim ücreti gibi giderler var. Burada daha öncesi olan getiriler gösterilmiş. İlk işte iki bin yirmi ikide çok güzel e, getiri sağlamış. Mesela yüzde iki yüz on sekiz civarında. Burada da belli başlı e, takip edebileceğimiz K A P'ın, e, iş portföyün ve TEFAS'ın hisseleri yer almış. İzahnameye geçtiğimiz zaman izahnamede fonun yine süresiz olduğunu, hisse senedi şemsiye fonu olduğunu görüyoruz. Bunu görmemiz şu açıdan önemli.
Eğer ki bizim fonumuz hisse senedi şemsiye fonuysa bunda stopaj yok arkadaşlar. Hani stopaj ödememize gerek kalmıyor. Biliyorsunuz normalde yaptığımız kar üzerinden yüzde on stopaj ödüyoruz. Fakat uzun vadeli bu yatırım yaptığımız zaman satışımızda stopaj ödemiyoruz. Bu, bu yönü çekici, güzel. Şimdi İş Bankası'nın e, grafiğine falan da bakarız hisse senedi olarak. Ama önce bir varlık dağılımına bakalım. Varlık dağılımında yüzde seksenini en azından, en az yüzde seksenini hisse senedinde tutması gerekiyor. Ardından diğer yüzde yirmiyi farklı araçlara dağıtabiliyor. İşte bunların arasında Takasbank para piyasaları, vadeli mevduat, yapılandırılmış yatırım araçları gibi dağılımlar yapabildiğini görüyoruz. Buralarda lütfen hani yatırım konusunda çekinceliysen, çekinceniz varsa konuşamadım. Buraları bir okuyun. Bunun ardından şimdi geldim. Bizim fonumuz ne yapmış, ne etmiş, şu anda hangisi, ne kadar tutuyor, son yayınlanan raporuna bakmaya. Bu arada yine her yerde fonun süresiz olduğu yazıyor ve fon aslında bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulmuş. O günden bugüne kadar e, insanlara kazandırmış bir fon. Şimdi gelelim bu hissenin e, burada da kaçtan alıp kaçtan sattığını ya da ne kadar alıp ne kadar sattığını, hangi hisseyi, onların yayını var. Ona bakabiliyoruz. Mesela bu hangi tarihteymiş? sıfır beş sıfır iki iki bin yirmi dört yılında e, yayınlanmış. iki bin yirmi dört Şubat'ın verileri. Şimdi bakalım. Satışlarında Anadolu Sigorta sattığını görüyoruz. altmış dokuz yetmişlerden, altmış dokuz yirmilerden satış yaptığını görüyoruz. İş Bankası C satmış mesela yirmi beş lira altmış dört kuruş. Tabii bölündü şu anda, yirmi beş deyince çok garip gelebilir belki. Çünkü şu anda bakalım hemen. İş C hisse dersek on lira yirmi dört kuruş şu anda. Ve tepesi on bir lira elli sekiz kuruş. on bir lira elli sekiz kuruştan güzel bir düşüş yaptı. Daha önceki, yani bir hafta öncesinde gibi düşünün. O sırada dokuz lira yetmiş beş kuruşlara kadar gerilemiş. Buradan alanlar şu anda iyi yerde. Bu arada buradan da alıyorum ben. Top, toplamaya devam ediyorum. Çünkü uzun vadede tekrardan kendisini gösterecek bir hisse. Fakat bu belki yakın zamanda olmayabilir. Belki e, faizlerin artışıyla daha durağan bir ekonomi olduğunda nakit çevirmesinde sıkıntı olabilir. Kimse zaten kredi çekmiyor biliyorsunuz. Kısa zamanda değil ama toplayıp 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 uzun vadede getiri sağlayacağını düşünüyorum. İsterseniz hisse olarak, isterseniz fon olarak alınabilir. Aynı şekilde ismen güzel bir temettü hissesidir. Onun da güzel getir, e, güzel getirileri ve temettü geliri var. Nakit akışı için önerdiğim bir hisse. Şimdi aldıklarına baktığımız zaman yirmi beş otuz sekizden mesela iş, işçiyi tekrar almış. Şimdi mesela burada sattıklarında şey yok. Şişe cam yok. Ve şişe cam toplamaya başlamış. kırk dokuz liralardan. Fakat bugün şişe camın fiyatına baktığımız zaman kırk yedi elli. Yani onun topladığı yerden bile daha geriye gelmiş şu anda. O yüzden mesela e, tabii bu dediğim gibi Şubat ayındaydı. Mart ayındayız. Ve büyük ihtimalle şu an daha da alıyordur. Ya da yüksekte kalan neyse onu satmıştır mesela kar getiren. Ondan tekrardan şişe cama yönelmiştir. T S K B de bu değerlerin üstünde diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakarsak eğer T S K B sekiz yirmi dokuz mesela şu anda ki mesela on dört sıfır iki iki bin yirmi dörtte neredeymiş? dokuz altmıştaymış. on iki sıfır üçte yani bundan beş gün önce sekiz elliler olmuş. sekiz ellilerde mesela satıp düşen ne var o sırada? İşçi. Düşen ne var? Şişe cam. Onları almış olabilir. Fon, fon yönetimi bunun bir miktarda yapıyor. Onun haricinde işçi almaya tekrar başlamış. yirmi beş yetmiş altı, yirmi beş yetmiş ikilerden. Tabii dediğim gibi bu bölünüp fiyat düştü. Diğer kısımlarda e, repo ve ters repolarda tutuyor şu anda. Burada da kuruluş tarihini görüyoruz. Burada yine yıllık yönetim ücreti yazıyor. Diğer e, İş Bankası'nın, İş Portföy'ün diğer fonları da var burada. Onlara da bakılabilir. Hisselerimize de zaten baktık. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.